Gaziantep Topçuoğlu Jeep satış bölümünden Can ben. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü konuk aracımız Jeep Compass. Jeep Compass iki versiyon olarak gelmekte. Summit ve Limited. Bugünkü konuk aracımız Summit modelimizdir. Jeep Compass'ın teknik özelliklerine gelecek olursak bir beş yüz otuz beygirlik yedi ileri ıslak şanzımana sahip motor bizleri karşılamakta. Compass aracımız ön arka full led farlar olarak bizleri karşılamakta. on dokuz inç jantlar, katlanır ayna, kör nokta, ısıtmalı ayna. Summit model aracımızda donanımsal olarak elektrikli bagajımız bizleri karşılamakta. Ayak serbest motoruyla. Jeep Compass aracımızın motor özelliğine gelecek olursak bir beş yüz otuz beygirlik olan aracımızın şanzımanı yedi ileri ıslak şanzımana sahip. Mild Hybrid teknolojisine sahiptir. Mild Hybrid teknolojisi nedir? Mild Hybrid teknolojisi benzinli içten yanmalı bir motora sahip. Sıkışık trafiklerde, dur kalk trafiklerde bizlere yakıt sarfiyatını azaltmak için yirmi beş otuz kilometre hızlara kadar elektrik üretmekte. Bu sistem sayesinde jenerasyona dönüştürdüğü için bizlere yakıt sarfiyatında bayağı bir etkisi var. Compass aracımızın teknik özelliklerine gelecek olursak donanımsal olarak anahtarsız giriş çıkış bizleri karşılamakta. iki bin yirmi dört Compass Summit model aracımızın teknik ve dış donanımsal özelliklerine gelecek olursak araç bizlere şehir içi altı nokta beş yakıt ortalaması, karma tüketimde ise beş nokta sekiz yakıt ortalaması sunmakta. Aracın sıfır yüz kilometre hızlanma saniyesi on nokta sıfır saniyedir. Şanzıman olarak ıslak yedi ileri D J T şanzıman bizleri karşılamakta. Summit aracımızın on nokta bir tablet ekranında bizleri neler karşılamakta? Multimedya, klima panelleri, harita, telefon, CarPlay, araç bilgisayarı. Compass Summit aracımızın cam tavanına gelecek olsak üç yüz altmış panoramik cam tavan açılır tavan olarak bizleri karşılamakta. Siz değerli müşterilerimize Aralık ayına özel kampanyalardan ve fiyatlardan faydalanmak için ve test sürüşüne katılmak için showroom'umuza ziyaretlerinizi bekliyoruz. Herkese mutlu, hayırlı günler diliyorum.